Bütün gün beni rahatsız eden bir şey vardı. Hatırlamam gereken önemli bir şeydi. Fakat yapamadım. Ne kadar hatırlamaya çalıştıysam bir o kadar uzaklaştım. Tipik olarak trafik izin verirse yediye kadar merkezde olurdum. Hatta ekibimdeki herhangi biri merkeze gelmeden termosumu bile doldururdum. Ama bugün trafik felaketti. Ben de ancak yedi on beşte varabildim. Merkezdeki tek kişi Dorothy'ydi. Karakteristik olmayan varış zamanım hakkında yorum yapacakmış gibi bana bakarak sırıttı. yedi otuz. Takvime baktım. Mart'ın beşiydi. Bugün neyle ilgiliydi? Masamda düzensiz evrak işlerinden ve genel masaüstü karmaşasından oluşan dağların arasında bir yerde ipuçları aradım. Rozetim, karımın resmi, ifadeler, mahkeme özetleri. KLİK. Nasıl unuttum? Adliyede olmam gerekiyordu. Saatime baktım. Siktir. Saat yedi kırk beş. Geç kalacaktım fakat hiç orada olmamaktan iyidir diye düşündüm. Binadan çıktım ve arabama bindim. yirmi dakika arabayı sürdüm. Saat on olmuştu. on on beş. Kahve soğuktu. Yine bir yudum aldım. Şanslı puşt paçayı yırtmıştı. Ne adalet sistemi ama. Arkadaşlarının bu kadar kolay sıyrılmaması için kendime söz verdim. Arabama yürüdüm ve siyah bir Camaro dışında yoldaki araçların geçerken yavaşladığını fark ettim. Hep yaptıkları şeydi. Sakız almak için ceketimin cebine uzandım. Cebim boştu. Klik. Rowley bugün devreye çıkacaktı. Sigara içtiğini biliyordum. Bu yüzden devreye çıkmadan önce bir sigara aldım. on dört kırk beş. Başkomiser bir ölüm tehdidi aldığım için beni yanına çağırdı. Görünüşe göre kartelin rüşvet teklifini kabul etmemenin cezası ölümdü. Başkomiser izne çıkmamı önerdi. Bu seferlik izin teklifini reddettim. Ancak gereğinden fazla çalışmamaya dikkat etmeliydim. on altı otuz. Merkez bugün her zamankinden daha sessizdi. Bir şeyler yanlış gibiydi. Havada tuhaf bir gerilim seziyordum. John da bir değişikti. Ona her baktığımda gözlerini kaçırıyordu. Yüzümde bir şey mi vardı yoksa? Kontrol etmek için elimi suratımda gezdirdim. Klik. Bugün tıraş olmadığımı fark ettim. Sikimde de değildi. Mesaimin bitmesine otuz dakika kalmıştı. Bense eve gidip sıcak bir duş almanın hayalini kuruyordum. on yedi yirmi. Trafik hala berbattı. Yağmur damlaları arabanın çatısından aşağı süzülüyordu. Ön cam sileceklerini çalıştırdım. Her hareket ettiklerinde o gıcırtılı sesi çıkarıyorlardı.
on sekiz sıfır beş civarı arabamı her zaman park ettiğim yere bıraktım. Karımın arabası ortalarda yoktu. Normalde bu saatlerde evde olurdu. Arabanın içinde bir dakika daha oturdum. İnmeden omuzlarımın üstünden arkamı kontrol ettim. İşten dolayı refleks haline gelmiş hareketlerdi bunlar. Arabadan inip kaldırıma doğru yürüdüm. Yarım blok aşağıda yolun kenarına park edilmiş siyah bir araba gördüm. Markasını veya modelini çıkaramadım. Yağmur görmemi engelliyordu. Tahmin etmem gerekirse sanki klik. Bir Camaro olabilirdi. Bu sabah adliyenin önünden hızla geçene benziyordu. Kaslarım kasıldı. Eğildim, evimin önüne park ettiğim arabamın arkasında gizlendim ve giriş kapımıza doğru baktım. Evin panjurları hareket etmişti. Biri beni içeriden izliyordu. Bundan emindim. Silahımı çektim. Çömelmiş bir vaziyette evin kenarlarından arka tarafına doğru ilerledim. Destek çağırmalıyım diye düşündüm. İçgüdüsel olarak sürekli kemerimde asılı olan telsizi almak istedim. Telsiz kemerde takılı değildi. Arabada ya da merkezde bırakmış olmalıydım. Fakat bunu düşünerek vakit harcayamazdım. Onun yerine ortağımı aramak için cep telefonumu çıkardım. Tam ortağımı aramak üzereyken aklıma karım geldi. Önce onu aramaya karar verdim. İyi olduğundan emin olmalıydım. Numarasını tuşladım. Telefon çaldı. Telefon evdeydi. Çalma sesini dışarıdan duyabiliyordum. Biraz daha çaldıktan sonra arama telesekretere geçti. Göğsümde ağır bir his oluşmuştu. Siyah araba, ölüm tehdidi, tüm gün içimi kurcalayan o his. Silahımı kaldırıp görüş açıma sabitledim ve üç adım geri çekildim. Sonra ileri doğru hızla koşarak kapının kirişine tekme attım. Kapı kuvvetle açıldı. Birkaç saniye sonra biri üzerime atladı. Parmağım zaten tetikteydi. Hiç düşünmeden silahımı ateşledim. Bam! on sekiz on beş. Evin ışıkları açıldı. Dorothy bağırmaya başladı. Rowley tezgahın arkasından yavaşça ayağa kalktı. Diğerleri de saklandıkları yerden çıktılar. Herkesin ağzı açık kalmıştı. Ama kimse bir şey söylememişti. Karım önümde bir kan gölünün içerisinde yatıyordu. Klik. Hatırlayamadığım şeyin ne olduğunu anladım. Bugün benim doğum günümdü.